Seccadem ıslanmıyor. Huzuruna gelip tekbir aldığımda, bel büküp secdeye vardığımda, kıraat edip dualara daldığımda, bende bir eksik var, seccadem ıslanmıyor, seccadem ıslanmıyor. İşimin en yoğun anında, namazların, vakitlerin en son zamanında, uğraşlar tüm vaktimi aldığında, secdelere vardığımda, seccadem ıslanmıyor, ıslanmıyor. Her türlü işi üzerime alıp, dünyalık işlerin içine dalıp, tüm eğlencelere vakit ayırıp, karşına geldiğimde seccadem ıslanmıyor, seccadem ıslanmıyor. Tüm hatalarımı bir bir bilip, nasılsa vakit var daha sonra deyip, vakitleri sıkışırsa biraz erteleyip, namaza durup tekbir aldığımda, seccadem ıslanmıyor, ıslanmıyor. Hatamı, eksiğimi nasıl itiraf edeyim? Sen affetmezsen ben nereye gideyim? Dertlerimi, sıkıntımı kime diyeyim? Kendimi hesaba çektiğimde seccadem ıslanmıyor, seccadem ıslanmıyor.
Haftanın şiiri Sadettin Turhan, İstanbul.